Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün köpek balığı oyununu oynayacağız. Burada diyor ki köpek balığını ne kadar beslerseniz, yani insanları yersiniz, balıkları da o kadar büyüyeceksiniz. Hadi başlayalım. Ye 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 ye. Hoppa. Lan bir çekil lan. Hop çekil lan. Bu zehirli mi? Yok. Zehirli olanlar bizi zehirliyor. Ye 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 hoppa. Portala git portal. Portalda daha güzel arkadaşlar var. Hoppa gittik. Hadi bakalım. Lan ne oluyor? Lan arkadaşlar bir sürü insan geldi var ya, onların işini bitireceğim. İşte. Köpek balığı geliyor. Hop. Bam gitti. Hoppa gitti. Kazandık mı? Arkadaşlar büyüdük. 1000 kilo olduk. 1000 kilo mu? Kaç kilo? Aha. Gel lan buraya. İşte. Aldık mı? İşte bu. Köpek balığı geliyor. Seni ısıracak şimdi. Çekil. Hop. Bam. Baba baba. Bak siz burada ne yapıyorsunuz? Derinin ne diyorum lan? Denizin tam derinine gitmişler. Burada köpek balığı olur tabii ki de. Onlarda suç var. Hoppa. Hadi bakalım çıkın lan ortaya. Bak arkadaşlar şunlar zehirli. Aha tamam. Haydi başlayalım. Gelin lan gavurlar. Hoppa. Arkadaşlar burada insanlar çok. Çünkü baba baba. Gördünüz mü? Bak insan, sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Gittin. Gittin diğer tarafa. Hoppa. Tahtalı köye. Baba baba. Buradan birisi çıkar mı? Yok. Çıkar çıkar. Orada birisi mi var? Lan öf ya, niye korkuttum? Bak geliyor mu? Geliyor mu? Gelmezsen gelme lan. Bana ne? Ben de başka... <gasps> Ne oldu? Arkadaşlar zehirliydi. Ha, tamam. Gitti zehirleme. Çekilin lan. Çekilin, portala gideceğim. Yok. Baba baba gördüm arkadaşlar. Gördüm. Orada bir tane adam var. İnsan var orada. Baba baba. Lan. İşte ne oldu lan? Seni Gidi seni. Hani yiyemeyecektim lan. Baba baba sen kimsin de köpek balığından kaçıyorsun ha? Sen kimsin köpek balığından kaçıyorsun? Köpek balığından kaçamazsın. Oğlum bir dur ya, bir dur. Hadi lan. İşte bay bay diyecektim. Bak, kadına bakın arkadaşlar. Kazandık mı? Bak direkt çıkacağım. Hoppa. Hop diyecektim. Bir saat kaldı lan, hadi. Şurada bir saat var. Hadi. Ne bir saati lan? Bir dakika. İşte gelin lan. Hoppa. Baba baba. Altın altın altın. Altın insan. Altın insan olur mu? Olur mu lan? Yok. Bunlar sahte. Sen ne yapıyorsun? Ha, ne yapıyorsun? Lan sen ne yapıyorsun? Bak gemiyi batırırım. Sen de batarsın bak. Seni mideye götürürüm. Öyle ha. Tamam sen kaçırdın ha. Al. Arkadaşlar kadın fark etmedi ya. Arkasında köpek balığı var. Kadın fark etmedi. Gel lan buraya penguen. Adını ne garip arkadaşlar. 2 dakika oldu. Gelin lan hoppa. Baba baba. Gördüm gördüm. Vallahi gördüm. Altın insan. Bak 2 tane parayı kaptık arkadaşlar. Nereye kaçacaksınız? Nereye? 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 Aha altın. Altın insan buraya gel hoppa. Geminizi batırdım. Oha arkadaşlar. Nasıl girdi lan ağza? Mideye nasıl girdi o adam? Böyle köpek balığı burada böyle jat diye girdi içine. Bak. Bak. Artistlik yapıyor. Yemek atıyorsun. O küçük yemek. Bana olmaz. Sen banasın. Sen kimsin lan? Lan kimse yok ya. İnsanlar bizim yemeğimiz arkadaşlar. Köpek balığının. Hop. Gel lan buraya işte. Hop köpek balığı gördün titreyin lan. Hani? Aman bana yetmez oğlum. Siz bana yetersiniz. Siz zaten etsiniz. Köpek balıkları et sever. Bir de kan. Aha kan var. Çekilin lan. Bak artistik hareketler yapıyorsun kaç. Hop.
Baba insan gördüm. İnsan. Nasıl kaçıyor? Hoppa. Ben seni yakalanmak istemiyorum. Yakalarım. Tabii ki de yakalarım. Bak. Seni öldürmeyecektim. Artistlik yaptın, öldürdüm. Öldüreyim mi lan? Ha, buraya gel. Hop. Oha. Oha yani. Çüş. Siz ne yapıyorsunuz burada? Buraya gelin hoppa. Kıyafetini değiştirdi bu. Altında kıyafeti değiştirdi. Bakalım insan var mı? Oğlum siz... Oha! Hadi hadi hadi. İşte karısı gitti. Hadi lan. Bak sen kimsin? Seni gömdüm. O şeydi ya. Neydi lan? Kaptan o. Kaptanı da yedik. Seni öldürmeyeceğim. Arkadaşlar bakın şimdi. Hop. Gemiyi bir batırıp batırıp denize düşecek. Hoppa. Ne oldu lan? Burası neresi? Aha para. O zehirli. Kaç. Buraya niye geldik lan? Portal kırıldı. Niye portal kırıldı lan? Kırıldı. Arkadaşlar portal kırıldı. Portal kırıldı. Ha. Şükür söyledim ya. Hadi. Topla. Hayır zehirli o. Yok zehirli değilmiş. Hadi derine gidelim. Derin. Ananı. Sen kimsin lan? Ama öldük mü? Ama tekrar doğabiliyoruz. Çünkü gitti o şans. Şans. Zümrüt verecektim bir tane ama o da olmadı. Oha lan. Oha. Yani. Ben bu muyum? O arkadaşlar şunu alırsak var ya bütün insanları yeriz. Bunları hiç alamayız. Timsah mı bu? Evet. Bu ne lan? Kaç saniye? Arkadaşlar şu saniye bitince bizim oluyormuş. Tamam. Bu daha güçlüymüş arkadaşlar. Hoppam. Küçücük. Küçücük. Ne diyeyim lan? Küçücük olduk ya. Hoppa. Ne ki? Bir dakika kaç? 5. 5 zümrüt var. Zümrüt, zümrüt. Ne? Ne istiyorsun ne? 700 TL var. Lan o kaç para? Lan o pahalı değil. Bu 5. Alayım mı? Alayım. Aldım arkadaşlar. Ama niye aldık lan? Lan nasıl şey yapacağız ölünce?
Gitti. Fotoğraf çek. Böyle. Çek. Çekti mi lan? Yok, çekmedi. Fotoğraf çeksen ne oldu lan? Hadi bakalım. Köpek balığımız başlayacak şimdi. Hadi bakalım. Hoppa. Aha. Kadın mı o? Ay, şey. Neydi lan? Adı neydi lan onun? Kaplumbağa. Ha. Kaplumbağa. Seni yemeyeceğim. Güçlendik. Yok. Büyüdük. Hayır hayır, zehirlendik. Lan öleceğiz. Bir tane balık gel. Gel buraya hoppa. Bak. Lan yürüyün gidin. İşte. Baba. Baba baba baba. Geliyor hoppa. Isırırım ha. Bir daha gelme. Bu denize. Burası benim denizim. Aa çekil. Lan çekil. Öldürecek. Vallahi öldürecek. Ama yedik biz. Arkadaşlar. Hoppa. Gelin lan. Gelin hoppa. Hepsini yedim. Portal çalışmıyor mu ya? O portal açılsa güzel dünyaya gideceğiz. Arkadaşlar bu portal 12. 12 saniyede açılacak. Lan insan. İnsan gördüm. Baba baba. Böyle gideceksiniz arkadaşlar böyle. Gideceksiniz böyle. Buradan böyle. Şuradan. Gelip böyle bakacaksınız şuradan. Var mı? Var var var. Sen hala denize mi giriyorsun? Aha nefes alamıyorum. Ha şey, balık yemem gerek. Acıksa nedir? Acıkacağız. Ona göre yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Gelin lan, yemek lazım, yemek. Doyamadım. Ha, gel lan. Gel, sıçtım şimdi ağzına. İşte altın. Lan öleceğim. Öleceğim. Aa, öleceğim. Aa, aa, aa. Aha balık. Yengeç yengeç. Aa, öleceğim. Kaçın. Hoppa. Gelin lan. Hoppa. Hadi. Aha. Aha insan. İnsan mıydı o? Arkadaşlar harbi insan vardı. Bir tane insan vardı. Aha balık tutuyor. Sen kimi tutacaksın? Sen kimi tutacaksın ha? O kim lan? Lan polis. Polis değil arkadaşlar. Ne diyor? Asker ha. Asker. Asker var. Çekil lan. Aha tuttu mu?
Arkadaşlar bizi öldürdü. Silah böyle bir vurdu. Hadi bakalım açıl. Aldık mı? Tamam. Yok ya, yürü git. İstemiyor. Hop. Bu muyuz? Yok. Ha, yürü git ya. Başlarım öyle işe. Ben kendi köpek balığımdan daha iyiyim. Hiçbir şey istemiyorum. Hadi. Oyun oynayalım. Açıl bakalım o ya. Hoppa. Onunla gidiyor mu lan? Gidiyor mu? Yok. Hoppa. Gelin lan hoppa. Ne oluyor lan? Oyun mu dondu? Ha tamam, açıldı. Hoppa. Gelin lan. Babalıklar. Kaçmayın, biz sizi yiyeyim ya. Şu altın bir dolsa zümrüt alalım ya. İşte gel lan. Gel sıkıysa gel lan. Şimdi sıkıysa gel. İşte bu. Ye ye ye. Oh. Doyduk mu? Hayır. Gel lan buraya. Hayır, zehirleneceğiz. Hayır. Hayır, öleceğim. Hayır, köpek balığı. Köpek balığı. Kendi kardeşimi yedim. Arkadaşlar. Köpek balığı yani. Aha yumurta. Vallahi yumurta. 967. Gel lan buraya kaplumbağa. İşte seni gömerim ha. Kurnatik gibi. <laughs> Ananı kaç. Lan batırma lan ona. Zehirini batırma. Seni var ya ağzına sıçayım öleceğiz. Kaç. Kaç. Ağzına sıçayım. Arkadaş hayır. Bak elimi klavyeye vurdum ya. Hadi. Tamam. Açıl. Açılsana oğlum. Ne oldu lan? Lan? Lan ne oldu? Lan büyüyor ya. Salak salak hareketler yapıyor. Bir dakika. Ne oldu lan? Hadi.
Ha tamam geçti. Oh be. Oyunu şükür geçtik ya. Birdenbire reklam çıktı. Bilgisayar gitti. Hadi. Niye olmuyor ki? Ha tamam. Hay bu oyunlar ya. Bu oyunlardan neler çektik ya. Oyunlardan değil de reklamlardan. Bu reklamların anasını ya. Lan. Gitmiyor. Vallahi gitmiyor, billahi gitmiyor. Yine başla. Çıkış. Ne oldu lan? Hadi lan. Bir daha başla. Hoppa. Başladı. Subay. Subay zaten 10 bölüm çekeceğiz. Aklıma subay geldi ya. Hadi bakalım. Lan niye gelmiyor ya? Lan. Öleceğiz ya. Bir dakika, saniye bitsin. Zaman. Hadi lan 17. Oha lan oha. Çüş. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videonun devamını istiyorsa şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuralardan da diğer videolara like atmayı unutmayın. Bay bay. Bildirimleri açmayı unutmayın.